Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam oruçla alakalı bir sorumuz var bugün. Din kitaplarında Allahü Teala'nın orucun sevabını ben vereceğim dediği buyuruluyor. Şimdi sevabı evet elbette ki Allahu Teala veriyor ama diğer ibadetlerin sevabını da Allahu Teala veriyor. Biz ondan bekliyoruz yani başka veren yok. E, dolayısıyla hasreten böyle oruç için bu şekilde bahsedilmesinin sebebini ne? anlamamız lazım acaba? Mustafa Bey, hadis-i kutsi'de e, orucun karşılığını ben veririm buyurmuş. E, ve yine e, Ademoğlu'nun Adem oğlunun her ameli kendisi için yalnız oruç benim içindir. Yani allah Teala bu şekilde buyurduğu da kitaplarda naklediliyor ve bildiriliyor. Şimdi iki şekilde izah ediyorlar yani Ehl-i talimleri. Buyuruyorlar ki Allah-u Teala e, kula mahsus olan yemek, içmek gibi şeylerden münezzehtir. Oruç tutmakla Cenab-ı Hakk'ın ahlakından birine yapışılmış olur. Bununla çok sevap kavuşulur. Yani orucun diğer ibadetlerden farklı olarak e, allah Teala yeme ve içme münezzeh olmaz sebebiyle kulun oruçlu iken Allah Teala'nın bu sıfatına benzeme tarafı var. Yani indi ilahi de Allah Teala'nın bir sıfatına benzemesi sebebiyle daha çok makbul olma durumu söz konusudur. Bir de e, e, şu anlatılıyor genelde mesela İslam alimlerinin bildirdikleri bu. Allah Teala e, diğer ibadetlerine belli e, oranlar bildirildiği Hadis-i şeriflerde, kitaplarında bu geçmiş, yazılı bildiriliyor. Fakat oruç için e, bildirilmemiş. Yani bir miktar hı hı. bildirilmemiş. Bildirilmemiş. Ee, peki bunun hikmeti, bunun hikmeti anlatılıyor. Mahşer günü bu kul gelip mizana konduğu zaman amelleri bakıyor. Bakılıyor ki kıyamet günü bir sevabı kalmamış. Yani e, ibadet yapmış, tamam ibadet borcunu ödemiş ama o ibadetten bir sevap kalmamış. Başka şeylerle gitmiş onun sevabı başka şeylere gitmiş. Şimdi e, melekler dermiş ki ya Rabbi kulun böyle. Ama orucu var. Orucuna da ne miktar sevap verileceği meleklere bildirilmediği için onlar da bilmiyor. O anda allah Teala bu kuluna merhamet ederek buna ne kadar sevap lazım? 50 ton, 50 ton sevap veriyor. Orucuna. Orucuna. <laughs> dolayısıyla günahlarını geçiyor, cennete gönderiyor. E böyle bir hikmet anlatılıyor şeylerde, kitaplarda. E bu da insan hoşuna gidiyor. <laughs> tamam Yani tabir yerindeyse joker gibi bir şey yani. Aynen öyle. <laughs> dolayısıyla, dolayısıyla hani kitaplarda allah Teala orucun sevabını ben veririm, onu saklıyor. Mahşer günü o kuluna ihsanda bulunmak için. O kuluna ihsanda <laughs> bulunmak için. Hani diğerleri, e bir de şu anlatılmış mesela kitaplarda Mustafa e Mesela namazda riya olur. Zekatta da olur. Haçta da olur. Yani alenen insanlara aynı şekilde gösterme niyeti olabilir. Zekat verirken insanlar ben zekat tutuyor, zekat veriyorum falan filan göstere göstere de verebilir. Tamam farz olan şeyi göstere göstere vermesinin de caiz olduğu, Hatta bazen iyi olduğu da yani Osmanlı zekat veriyorsa ben diyor Osmanlı'dan daha zenginim ben niye vermeyeyim diye başkasını teşvik olur. Buyuruluyor kitaplarda. başkasını teşvik babından alenen vermek iyi olur buyuruluyor. Farz olan namaz da kılmak kılmakta aynı şekilde bir beis yoktur bu Ama yine buna rağmen de insanın gönlüne, insanın kalbine bir şeyler gelir. Yani o ameli lekeleyecek bir şeyler gelir. Ya yani görmeleri hoşuna gidebilir. Hoşuna gidebilir. Ama oruç ibadetin neresini göstereceksin? Kime karşı hava atayacaksın? Şimdi ben oruçluyum diyorsun adam diyecek ki sahtekarlık etme ya. Biraz önce ben senin su içtiğini gördüm diyecek mesela. Tamam. <laughs> yani. Nereden bilelim diyecek. <laughs> Nereden bilelim. Yani oruçlu olduğunu biz bilemeyiz. Namaz kıldığını görüyoruz. Zekat verdiğini bir şeyler veriyor. Onu da görüyoruz. Hacca gittiğini görüyoruz. Ama oruç tuttuğunu bilemeyiz. Oruçtan. Evet. Ama efendim işte halsiz oluyor falan. Hastadır. Değil mi? Ona da bahane bulunur yani. <laughs> Tansiyonu düşmüştür ve da şekeri düşmüştür. Bir şeyler söylenir yani. Yani oruçlu olduğu e, işte kitaplardan mücerret. Bugün yalın diyorlar. E, böyle gösteremezsin bu oruç ibadeti. Bunun için de kitaplarda buyuruyor ki oruç ibadetine hani riya girmez. Böyle bir özelliği var. Orucun böyle bir özelliği var. Dolayısıyla e, Allah Teala e, diğer ibadetlere de şeyi kendisi verdiği halde sevabı kendisi verdiği halde e, oruca ben veririm demesinin hikmet ve sebeplerini kitaplar bu şekilde böyle bildirmişler. E, şimdi e, bir de e, mesela orucu allah Teala yeme içmekten münezzehtir. Oruç bu bakımdan Allah-u Teala bu sıfatına benzemektir buyuruyor ya. Bu konuda bir hadis-i şerif zikrediyor İslam alimleri. Bir kimse de Allah-u Teala'nın ahlakından bir ahlak bulunursa o kimse cennetliktir. O da çok büyük bir müjde biliyor musun? O da çok büyük müjde. Hatta bir hadis-i şerif daha var. E i̇şte güzel huyların tamamı buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. 360 adettir. Bu e, 360 adet güzel huydan allah Teala merhamet ettiği veya sevdiği kullardan kullarına bir tanesini verir. O huy da onu cennete götürür buyuruyor. Hatta Hz. Töbekir radıyallahu da de varmış. Peygamber Efendimiz'in de bu hadis-i şerifi zikrederken Ya Resulullah bende de var mı o 360 güzel huydan bir tane? sen de tamam var buyuruyorlar Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kitaplarda bunlar da detaylı olarak bildirilmiş. Dolayısıyla orucun böyle bir yönü de var. Yani Allahu Teala'nın ahlakıyla ahlaklanmış oluyor oruçta. Evet. Ahlaklanmış oluyor. Bu halde buyuruluyor hadis-i şerifte. Onu cennete götürür. Yani bir tane bir amelin bile seni cennete götürüyorsa hakikaten öp başına koy. Ee, ve bir de e, hadis-i şerifte allah Teala'nın ahlakıyla ahlaklarınız buyuruldu. Mesela allah Teala sıfatlarından birisi settardır. Yani günahları örtücüdür. Müslümanların da ayıplarını, kusur, kusurlarını örtmesi lazım. Yani sadece oruçla değil başka şeyler de, aynı şekilde durur. allah Teala'nın e, işte sıfatlarından birisi settardır buyruluyor. Yani allah Teala günahları örtüyor. Hakikaten örtüyor. Mesela Muhammed Aleyhisselam'dan önceki ümmetlerden bazılarında bir kimse gece işlemiş olduğu hata ve günahlarının sabahleyin kalkıp bakıyor ki kapısının üzerinde de giriş kapısında herkes görecek şekilde bu gece bu, bu, bunları yaptı diye yazılı olarak görüyorlar. Yazılı olarak görüyorlar. Ama Muhammed Aleyhisselam ümmetinin yüzüne vurulmuyor bu. Yüzüne vurulmuyor. allah Teala örtüyor. E şimdi bir Müslüman da Müslüman kardeşlerinin hata ve kusurlarını eğer örterse hata ve kusurlarını nefsine tabi oldu yaptığı e, hatalar hani hainlikte dinlenmedir o ayrı bir mesele. Evet, evet. O ayrı bir mesele. Onların açıkça söylenmesi lazım, cezalandırılması lazım. Onlar ayrı bir konu. Ama e, bu şekildeki böyle hata ve kusurlarını örtmesi gerekir. Böylece Allahu Teala'nın bu settar sıfatından pay alır. Bu halde onu cennete götürür. Sadece oruç için buyurulmuyor bu bir kimse de Allah-u Teala'nın ahlakından bir ahlak bulunursa o kimse cennete gider. Cennetliktir buyuruyor. Dolayısıyla e, bu hal e, mesela Allah-u Teala affedicidir. Müslüman da affedici olursa bu sıfatın sebebiyle cennete gitme durumu söz konusu. Oruç tutmakta da allah Teala'nın ahlakına benzemiş olacağı için büyük sevap kazanmaktadır. Çünkü hadis-i şerifte La ilahe illallah deyip bu kelime-i tayyibe üzere vefat eden cennete girer. Allah için bir gün oruç tutup bu minval üzere vefat eden cennete girer. Allah için sadaka, sadaka verip bu şekilde hayatı sona eren cennete girer. Mealinde hadis-i şeriflerde aynı şekilde kitaplarda hep zikredilmiş ve bildirilmiştir. Dolayısıyla dolayısıyla bir Müslüman elinden geldiği kadar İslam alimlerin kitaplarını okur. Yine bizim emirlerini ve yasaklarını öğrenir. Bir ibadete mahsus olan farzları, varsa vacipleri, varsa sünnetleri, müstahapları ve bu ibadeti bozan müfsit deniyor. Bu müfsitleri veyahut da aynı şekilde sevabını giderecek şeyler ki bunlara da mekruh denir. Bunları öğrenir. Bunlardan sakınır ve yapılması gerekenleri elinden geldiği kadar yapar ise ve bunu da Allah için yaparsa bunu da Allah için yaparsa yani bu kimsenin kalkıp da efendim acaba ben kurtulur muyum kurtulmayayım diye endişe etmesine gerek yok. Endişe etmesine gerek yok. Çünkü İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki şartlarına uygun olarak yapılan tövbe, şartlarına uygun olarak yapılan dua indi ilahi de makbuldür. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın vaadi vardır buyuruyor. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın vaadi vardır. İşte oruçta da orucun farzlarına riayet eder. Ondan sonra e, ne bileyim e, daha önce de aynı şekilde bir vesileyle anlatmıştık bir sorunun üzerine. E, işte el, dil, göz, kulak bunlar da oruçluyken e, günahlardan sakınılırsa alırsa e, eline geldiği kadar zaten riyada karıştırmazsa, indi ilahi de makbul olursa allah Teala o oruç sebebiyle bu konuda cennete koyar mı? Koyar efendim. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalın.